Sebebim çok gülümsemeye ilelebe. Merhaba arkadaşlar, sohbet köşeme hoş geldiniz. Şu an çok mutluyum, aşırı enerjiyim. O yüzden bir video çekmek istedim ama iki dakika içerisinde böyle bir şeye karar verince bir bilgi videosu olmayacak. Biraz daha böyle bana sorulan motivasyonla alakalı sorulardan bahsedeceğim. İlk soru zaten genel olarak bana nasıl bu kadar motive kalıyorsun? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben e, devamlı motive kalmıyorum. Ben devamlı akışta kalıyorum sadece. Motive dediğiniz şey devamlı kendini güçlü hissetmek, yıkılmayacağını düşünmek vesaire kısmen. Ben düşüyorum evet ama düştüğüm şeyin içerisinden çıkmayı biliyorum. Kendime tabii ki düşme payı bırakıyorum. Düştüm, üzüldüm. Ben de üzülüyorum. Sadece motive değilim. Sadece mutlu değilim yani gözüktüğü gibi. Üzülüyorum ama sonrasında biliyorum ki akışta kalmak bu işte. Biliyorum ki bunun bir sebebi var. Bu yaşandıysa ben bunu ileride belki çok iyi anlayacağım veya bunu yaşamam gerektiği için yaşıyorum. Ve bu yüzden o olayı siz on gün ağlıyorsanız belki ben bir gün ağlıyorum. Siz beni o dokuz gün içerisinde gördüğünüzde diyorsunuz ki ne kadar güçlüsün, ne kadar motivesin. Aslında buna bağlı bir şey. Dünya üzerindeki şeyleri kabul edip e, yola o şekilde devam etmek. E, gördüğün her şeye isyan etmeden bir sebebi olabileceğini düşünmek. Hatta yaşadığın ne kadar kötü bir şey olursa olsun. Bu aldatılmak, ihanete uğramak, yalan, yalan öğrenmek vesaire bir sürü şey. Bizi kırabilecek bir sürü şey var bu dünyada. Ama biri bana bunu yaşatıyorsa belli ki bir şey var. Ya ben orada akıllanıyorum ya ben gelecekte bununla alakalı bir şey yaşayacağım vesaire bir şey. Bir şeye bağlanacak o. Akışta kalmak bu demek benim için ve ben motive kalan değil akışta kalan tarafım. Bu yüzden bu kadar e, sağlam kalkabiliyorum ve size o şekilde gözüküyorum. Peki mesela bazen D M'ler alıyorum. İşte şöyle bir şeye maruz kalıyorum ve hani bunun karşısında ne kadar güçlü olabilirim Elif? Şu kadar güçlü olabilirsin. Bunu sana söyleyen insanın kalbinin kötü olduğunun farkındasın. Bunu sana söyleyebilecek, seni kırabilecek, seni kasti bir şekilde bile isteye kırabiliyorsa bu onun kötü niyetiyle alakalı bir şey açıkçası. Ve eğer böyleyse hayatında böyle insanlar evet illa ki karşına çıkacak. Sana hayatını alma diyemem. Çünkü öyle ya da böyle bazen o kişilerle aynı sınıfta okuyoruz, aynı yerlerde iş yapıyoruz. Evet böyle insanlarla karşılaşacaksın ama şunu unutma. Senin dikkate alacağın, senin e, senin için sana bir şey söylediğinde ifade edebilecek şeyler, seni bir yerlere taşıyacak veya seni oradan düşürecek tek şey senin hayatındaki gerçek insanlar, senin gibi insan. Senin gibi insanlardan kastım, ben her zaman söylerim. Senin gibi düşünmeyen birisiyle arkadaşlık et. Onları çevrenden uzaklaştırma. Sana zarar vermeyecek öyle insanlar. Sırf senin gibi düşünmüyor diye o insanlar yanlış değil. Ama senin gibi düşünmüyorken bunu sana çok kötü bir dille dile getiren birisi varsa hayatında, bu senin görmezden gelmen gereken bir insan. Biliyorum bu senin bazen motivasyonunu bozuyor. Belki her gün o kişiyle aynı sınıftasın. Okula gidiyorsun ve onu görüyorsun. Belki sana bakışlarını görüyorsun, senin hakkında konuştuğunu duyuyorsun. Ne kadar önemli olabilir ki böyle kalbi pis bir insanın senin hakkındaki düşünceleri? Sen öyle olmadığını biliyorsun. Daha ne gerek? Ve mesela Bana gelip diyorsunuz ya benim hakkımda birisi şöyle söylüyor ve ben diyorum ki bu ne kadar korkunç bir kötülük. Demek ki ben senin öyle olmadığını düşünebiliyorum. Demek ki benim gibi insanlar var. İşte senin de ancak benim gibi insanları, böyle sana bu şekilde yaklaşan insanları hayatına tutman gerekiyor. Onları her gün görmek zorunda olabilirsin ama onları her gün dikkate almak zorunda değilsin. Artık onlar senin için zamanla görünmez hale gelmesi gerekiyor. Çünkü böyle çok insan olacak zarar vermek isteyen. Kaşını beğenmeyen, gözünü beğenmeyen, ona laf eden, buna laf eden. Geçen bir D M'e üzülmüştüm hatta. Hani isim falan vermeyeceğim ama bölgesel bir yaklaşım yapmış. İşte yaşadığı, geldiği şehirden dolayı üniversitesinde böyle bir tartaklanma yaşıyormuş ve bu iğrenç bir şey gerçekten. Hani kimse doğacağı yeri seçmiyor, kimsenin doğduğu yer kötü değil, kimsenin kimseden daha iyi bir yanı yok bu anlamda. Bu çok saçma bir şey. Veya aynı şekilde kapalı ve açık olma mevzusu. Yani çok korkunç bir insanın karşı taraf kapalı olduğu veya açık olduğu için birbirinden rahatsız olması. Herkesin hayattaki her şey kendi seçimi ve böyle bir şey asla kabul etmiyorum. Ve eğer size karşı böyle bir şey yapılıyorsa bunu siz de kabul etmeyin. Onlara kavga ile gelirseniz onun beklediği şey tam olarak bu. Tam olarak sizi üzmek istiyor. Tam olarak tartışma yaratmak istiyor. Aynı şekilde karşılık verirseniz o amacına ulaşmış olacak. Siz gülün geçin, görmeyin, geçin. Ama eğer onun istediği şeyi ona verirseniz, şu şekilde olup veya bağırarak bir tepki verirseniz tam olarak istediği şeye ulaşmak istiyor. Mesela dersler için motivasyonu nasıl sağlayabiliriz? Bunu düşünüyorum. Ben aslında ders konusunda çok çabuk düşen bir insanım. Bakın dediğim gibi hep motive değilim. Çok çabuk düşen bir insanım. Atıyorum fizik sınavından kötü aldım. Ben de bunu çok kafaya takarım. Hani çok kafaya takarım gerçekten. Ama yine akışta olmamın sebebi varsa belki bu benim akıllanmama yol açtı ki genelde öyle oluyor. Bir sonraki sınava daha iyi nasıl çalışacağımı anlıyorum. Ve şöyle bir şey var. Sınavdan kötü aldım. Bitti. İsyan, isyan, isyan bu değil. Orada düşüneceğin şey bu sınav kötü geçti. Peki neden kötü geçti? Acaba ben yazarak çalıştım da benim sesli mi çalışmam gerekiyordu? Veya ben devamlı konu anlatımı yaptım. Acaba sorumu çözmem gerekiyordu biraz da. Bunu düşünmenize sebep olması gerekiyor. Yani olaylardan çıkardığınız şeyler önemli. Üzülmek isterseniz herkes günlerce, aylarca depresyona girebilir. Ama orada kimse size bir şey söylemeyecek. Siz diyeceksiniz ki burada şu hatayı ben yaptım veya şöyle bir şey oldu. Bunu düzelteceğiz. Düzeltmek amaçlı olmak zorunda her şey. Eğer gerçekten kötü hissetmek veya iyi hissetmek için de bu videoyu açtıysanız benim size söyleyeceğim tek şey isyan etmek yerine gerçekten bazı şeyleri kabul edip onları daha iyi, onları daha düzgün nasıl yapabiliriz bunu düşünmek. Bu şekilde ne derslerinizde ağlanırsınız, ne yaptığınız şeylerde keşke dersiniz. Çünkü keşke demeyin zaten. Hani bir yerden tamam ders çıkarmak için onu yaşıyorsun. Ama keşke böyle olmasaydı, keşke düşük almasaydım diye bir şey yok. O öyle olacakmış. Öyle olmasının bir sebebi varmış ve düzeltemeyecek ne var ki? Ve dersten bahsediyoruz. Bu elinde, eninde sonunda bitecek bir şey. Herkes liseyi, üniversiteyi bir şekilde bitirecek. O yüzden o güzel üniversite, lise yılları da asla bu şekilde geçmemeli yani. Bunu da hani unutmayın. Hatta bir gün bir bakacaksınız. Ben şu an hiç anlayamadan üniversite bire geldim. Yani ikinci senem üniversitede.
Bir bakacağım üniversite bitmiş. Artık hani zorlasam da istesem de kimse bana eğitim vermeyecek. Hani okul anlamında. O yüzden bunlar gelip geçici şeyler. Yani bunlar için düşecek hiçbir şey yok, yok ve hayatta o kadar büyük şeyler var ki. Bunları anlamak için başınıza gelmesini beklemeyin. Yani sizin en yakınınızdan birisinin ölmesine gerek yok. Sizin ölümün ne kadar e, çarpıcı bir şey olduğunu anlamanız için. Bazı şeyleri, bazı duyguları, bazı söylemek istediğiniz veya yapmak istediğiniz şeyleri saklıyorsanız şunu düşünün. Yani bugün varız, yarın yokuz. Hepimiz ölecek yaştayız. Peki bunu düşündüğümüzde ve hatta şurada yazıyor Memento Mori diye okunuyor olması gerekiyor. Eray Erdoğan'dan duymuştum. Ölümü hatırla. O kadar çok anlama çıkabilir ki. Mesela kötü anlarda kulağınıza bu cümlenin fısıldandığını düşünün. Ölümü hatırla. Belki çok düştüğünde. Belki işte bir şeyleri yanlış yaptığında ölümü hatırla. Ölümü hatırla ve hem şükret. Yani hem şükret, <laughs> hem şükret yani. Kendini aslında o kadar çok hatırlatman gerekiyor ki ben artık bunu öğrendim. Kesinlikle hatırlatıyorum. Bazen yerin dibine giriyorum. Birinin beni üzmesine delice izin veriyorum. Sonra diyorum ki Elif bir saniye. Ölümü hatırla. Yani ölümü hatırla. Şu an senin yaşaman gereken çok daha güzel bir hayat var. Bunu yapma kendine. Bir gün zırla, iki gün zırla, üçüncü gün yapacak hiçbir şey yok. Giden gidiyor, kalan kalıyor. Bir şekilde her şey bitiyor. O yüzden kendinizi üzecek sebep ararsanız çok ama yapmayın. Aynı zamanda kendinizi güçsüz, özgüvensiz hissediyorsanız bu benim o zaman size bir motivasyonum olsun. Kimse kimseden bir gram üstün değil. Herkes bu hayata aynı saflıkta, aynı şekilde geldi poposuna vurularak. Sonrasında bir şeyler değişiyorsa bu herkesin kendi hayattaki imtihanı. Senden daha iyi bir yerde olduğunu düşünüyorsan, daha kötü bir yerde olduğunu düşünüyorsan bunun için çabala demek ki. Çabalaman gerekiyor demek ki. Onun olduğu yere gelmek istiyorsan ki bence bir insana seçmesi gereken çizgi işte ben şu kişinin olduğu yerde olmak istiyorum değil. Sen nerede olmak istiyorsan orada olman için her şey var önünde. Sen yaşıyorsun, sen hala hayattasın. Yapamaman için tek bir sebep bile yok. Param yok. Arkadaşım yok, çevrem yok. Edin. Para mı? Bir şekilde bulunur. Arkadaş mı? Bir şekilde bulunur. Her şey halledilir. O yüzden eğer ertelediğin bir şey varsa bu dediğim gibi benim sana motivasyonum olsun. Ertelediğin sürece hiçbir şey sana gelmeyecek. Kimse senin için bir şey yapmayacak ve kimse seni senin kadar sevip senin kadar saymayacak. Yani sen birileri senin için bir şey yapsın diye beklersen hiçbir şey olmayacak. Kolaya da kaçmana gerek yok ki zaten. Niye birisi senin için yapsın ki? Ya şöyle düşün. Bir gün bu hayatının bittiğini düşün. Ve senin hayatın bir kitap oluyor. Benim hayatım atıyorum Elif Atmaca bir kitap oluyor. Bu kitap benim arkamdan okunduğunda ben e, nasıl bir insan olarak acaba hatırlanmak isterdim? Bunu düşünüyorum. Ben öldükten sonra bu kitabı herkesin okuduğunu düşünüyorum ve bu kitabı yazarı benim şu anda. Şu an hala o kitabı yazan kişi benim. O kitabın atıyorum sıfır on yaş arası değil, sıfır on beş yaş arası diyelim. Benim tam olarak yapmak istediğim şeyleri yapamadığım bir dönem. Oraya okurken mesela ben çok sıkılırdım. Ya bu kız da hiçbir şey yapmamış bu dünya için. Kendisi için de bir şey yapmamış. Ha, üniversiteye geçmiş, bir şeyler yapmaya başlıyor falan. Düşünüyorum, okuyorum. on dokuz yaşında bir kız. İnsanlara ilham olmaya çalışıyor. Kendisi o kadar çok ilham alıyor ki, o kadar çok insanı görüp tanıyıp okumak istiyorum ki. Bu çok güzel bir şey benim için. Kendimle bu konuda kesinlikle gurur duyuyorum. Evet, on dokuz yaşında böyle maceraya atılmış bu kız. Ve şimdi kamera karşısına geçmiş, insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ve bu hikayenin geri kalanında, bakın sadece bir iki seneden bahsediyorum. Beni şu an o satırları okuyor olmak nasıl mutlu etti? Bundan sonraki ömrümde aynen, ömrümde aynen bu şekilde yaşamak istiyorum. Şunu unutmayın. Her hayat, her yaşam, her isim bu hayatta, her kimlik bir fırsat ve siz kendi hikayenizi yazın. Kimse buna engel olamasın. Kimseden de bir şey beklemeyin. En sevdiğim hayat mottomdur. Kimsenin sana çiçek getirmesini beklemeden kendi bahçeni yarat ve kendi ruhunu kendin süsle. Kimsenin kimseye ihtiyacı yok. Kimse kimseden üstün değil. Asla değil. Bunu bilmen gerekiyor. Senin ilham aldığın insan da senden üstün değil. O da aynı şekilde bu yolları geçmedi mi? Belki senden biraz daha şanslıydı. Belki. O kadar. O kadar. Peki hayatta her şeyi şansla mı kazanıyoruz? Hayır. Çalışarak vesaire. Ben mesela şansa değil daha çok çalışmaya inananlardanım. Gerçekten isteyip de çalışılan, gönlü verilen hiçbir şeyin yapılmayacağına ben inanmıyorum açıkçası. Ve en korkunç dönemdir. Yapıyorum yapıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey değişmiyor. Ee, bunu ben de belki zamanında düşünmüştüm. Ama orada bırakırsan sen imtihanla öyle bir öyle bir yenik düşmüş oluyorsun ki asıl bunu dediğin zaman bir kere daha dene, iki kere daha dene. Yemin ediyorum bir gün o düğüm öyle bir çözülecek ki sen iyi ki yapmışım diyeceksin ve bilemezsin. Bir sonraki düğümün senin başlangıcın olduğunu bilemezsin. Bakın ben size anlatıyorum, on beş yaşına kadar e, iyi hissetmiyorum. on beş yaşına kadar bir şey yapmamış gibi hissediyorum. Ama on altıncı yaşımda benim hayatımda bir şeyler değiştiyse ben bir daha denemişimdir ve düğüm çözülmüştür. Sonrası nasıl? Aynen bu şekilde. Şimdi buradayım. Yani yapmak istediğim her şeyi bir anda yapabilmeye başladım ve bunu insanlar şu an görmüyorsa bir gün görecekler. Bir günde birisi sizi bir yerde fark edebilir ve işte o zaman her şey, her şey açılır, önünüz açılır, yapabildiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Aklından şu an hangi hayalin, hangi düğümün geçti bilmiyorum ama o düğüm bir sonraki aşamada çözülürse sen bunu bilemezsin. O yüzden bu düğümü şimdi burada bırakmaman gerekiyor. Her zaman devam etmen gerekiyor. Eğer motive kalmak nasıl bir şey öğrenmek istiyorsan motive kalmak böyle bir şey. Yapıyorum yapıyorum ama hiçbir şey değişmiyor. Öyle mi? Şöyle söyleyeyim. Benim eğer bir şeyler yaptığımı düşünüyorsan ben de bunları söylüyordum. Ama ben en azından bunu söylediğim halde biraz daha karakteristik bir şeyden dolayı ben devam ettim. Aynı şekilde devam edersen sen de şu anda bu kız da yazarlık yapmak istiyorum dedi. Bak yapıyor. Hatta editör bile oldu. Ne güzel ya. Bu kız da işte mühendis olmak istedi. Bak nasıl oldu. Eğer bunu düşünüyorsan beni o zaman samimiyetle dinle ki <sighs> Devam et, dene, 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 dene. Eninde sonunda olacak. En sevdiğin, en içine sinen şey senin de bir gün olacak. Kimi kariyerine, kimi aşk hayatına, kimi ailesine çok değer verir. Sen hangisinde ne kadar iyi olmak istiyorsan çok rahat olursun ve şunu da söylemeyi unutmayayım. Biri var diye diğerini asla unutmayın. Arkadaşınız var diye ailenizi, aileniz var diye arkadaşlarınızı, kariyeriniz var diye aşkınızı, her şeyi yaşamaya bakın. Eğer tercih ediyorsanız, eğer bunu istiyorsanız gerçekten. Herkes her şeye zaman ayırabilir. Özellikle geç kalkan biriysen, <laughs> bunu buraya sıkıştıracağım. Erken kalkmak mesela motive edebilecek en güzel şeydir insanı. Çünkü öğlen kalktığını düşün. Zaten yapacak işlerin var. Anca onlarla dolduruyorsun geri kalan gününü. Belki kendine ayıracak vaktin olmuyor ve o gün üzgünsün. Bak ben hani şunu da söylüyorum. Üzgünsen o gün o üzgün, üzüntüyü yaşaman gerekiyor. Yoksa öyle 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 birikecek ve çok daha kötü bir hale gelecek. O gün o üzüntüyü yaşamak için bir vaktin olması gerekiyor. Sen sabah altıda kalk. Bak bakalım kendine ayıracak nasıl vaktin oluyor. Kitap okuyacak da, şarkı söyleyecek de, şarkı dinleyecek de, kafanı dinleyip kahveni içecek de nasıl vaktin oluyor. O yüzden yani şu an bana hangi bahaneyi üretsen üzgünüm ama çürütürüm. Çünkü ben de hala bahane söylüyorum. Hala bir sürü bahanem var. Ben de çok erken kalkan bir insan değilim. Ama sonra akşam gelip de of bugün hiçbir şey yetişmedi, yapamadım dersem yatak ağlar yani burada, öyle söyleyeyim. Çünkü uyumasaydın Elif hani oluyor bir zaten. Aslında ben motivasyon içeriklerini, motive edici şeyleri yazmaya bayılıyorum. Ya ben yazma taraftarıyım ama biliyorum herkes sabah beşte de altıda kalksa yine meşgul, biliyorum. O yüzden e, siz de yormadan en azından belki beni açarsınız, kahvenizi içerken dinlersiniz diye. Hatta bu sefer ilk defa bir videomda kahve yapmayı unuttum çünkü bir anda çok yükseldim, çok yüksektim, oturup konuşmak istedim. Geçen gün bir soru sormuştum story'de, benden e, ne dinlemek isterdiniz diye. Herkes motivasyon içeriği, motivasyon falan yazmış. Ben içimden şu an bunlar koptu. Eğer hala kendinizi bazı noktalarda motive edemiyorsanız ve birisiyle konuşma ihtiyacınız varsa lütfen bana D M'den yazın, konuşalım. Çünkü burada unuttuğum bir şey olmuştur. Çünkü kamerayı açtım ve bir anda kendime, kendime aynı şekilde ne söylemek istiyorsam onları söyledim. Ki ben kendi videolarını aşırı izleyen bir insanım. Mesela güzellik algısı hakkında bir video çektiğimde bir gün güzelliği çok fazla yine dert ettiğimde, çünkü insanım hala, şu an size söylediğim şeyleri kendim illaki bir gün yaparım. Biliyorum herkes yapar. Güzellik algısıyla alakalı bir şeyi böyle bir yine yaptığımda diyorum ki Elif kendim böyle bir video çektin. Aç bir izle istersen. Aklıma bir de son kez şey geldi. Kadın erkek ilişkilerindeki motivasyon. Bu birebir ilişkilerden bahsediyorum. Flört falan gibi. Ee, bu dönemde çok düşen, çok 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 düşen insanlar tanıyorum ve o kadar kafayı takıyorlar ki bütün her şey sarpa sarmaya başlıyor. Ve ben böyle zamanlarda şunu düşünürüm. Evet, kötü bir şey yaşıyorum belki şu anda. Beklediğim gibi olmadı atıyorum hiçbir şey. Evet, kötü bir şey yaşıyorum ama ben bu insan için şu anda başka bir şey yapmaktan geri kalırsam, derslerime çalışmazsam, gitmem gereken yere gitmezsem, arkadaşlarımı iyi bir şekilde dinlemezsem Ben o çocuğun beni daha da üzmesine izin veriyorum resmen. Benim hayatımda bir şeyleri hala kötüleştirmeye devam ediyor. Bu yüzden sizi motive edecek şey, siz kimseye muhtaç değilsiniz. Hayatınıza öyle ya da böyle, inanın veya inanmayın, çok daha güzel bir şey girecektir belki. İlla ki güzel şeyler olacak. O yüzden bir kişinin belki ileride, hep derler ya ileride buna bakıp güleceksin diye. İleride pişman olacağınız şeyler yapmamak için sırf bir ilişkiden dolayı şu an başka şeylerinizin sarpa sarmasına izin vermeyin ve asıl motivasyonunuzu düşüren kişi karşı tarafsa bunu bir sorgulayın derim. Sizin başarısız olduğunuzu söylüyorsa size bunu bir düşünün bence. Sevdiğiniz için bunu yaşamaya değer mi? Çünkü o insanlar genelde kendi hayatlarına çok başarılı değildir ve sizi de motive etmeyi tercih etmezler. Siz de en az onun kadar başarısız olun diye belki de. Hatta kıskanırlar bazen o mutluluğunuzu, başarınızı, o halinizi. Eğer bu şekilde motivasyonunuzu düşürmeye çalışırlarsa bu en kötüsüdür. Çünkü insanlar ne kadar artık günümüzde kötü de olsa birazcık duygusal anlamda hala çok yoğunlar. Yani bir erkeğin bir kıza, bir kızın bir erkeğe, yani özellikle karşı cinsin söylediği şeylere insanlar çok takılır. Ben de aynı şekilde. Herkes öyle biliyorum. Bir erkek bir kadına kötü bir şey söylediğinde bir kadının söylemesinden daha çok üzer o, o kadını yani. Böyle bir şey var. O yüzden hayatınızdaki insanların size ne dediği çok önemli olacak ilişkilerde, hayatınız boyunca. O yüzden sizi demotive eden birisi varsa evet, burada bir düşünmelisiniz. Ya e, ben artık hani bunu seninle konuşup beni motivasyonumu azaltmanı istemiyorum deyip bu konuyu artık aranızda hiç konuşmazsınız ki bu hayatınızda olan birisiyle en güzel şeylerinizi paylaşamayacağınız anlamına gelir ki bence iyi bir şey değil. Bir değerlendirin dediğim gibi. Sırf birisine karşı alışkanlığınız, birine karşı sevginiz var diye motivasyonunuzu da kaybetmek zorunda değilsiniz. Ya bunu karşı tarafa güzelce anlatın ya da dediğim gibi gerekeni yapın. Başka belki böyle motivasyon videoları daha çok gelir ama bunların sohbet şeklinde olacağını düşünüyorum. Çünkü ben böyleyim. Bugün kendimi iyi hissediyordum. Bugün çekmek istiyorum ki şöyle bir şey var. Ay, hatta aklıma o geldi. İnsanın iyi bir şey yapabilmesi için ya çok motive ya da en yerin dibinde olması gerekiyor. Mesela düşünüyorum, Instagram'da yazdığım yazıların çoğunu, motivasyon yazılarını hem de en kötü dönemlerinde yazmışım. İnsana herhalde o zaman paylaşacak bir şeyler geliyor. Ya da çok böyle benim gibi şu an şen şakrak olduğunuzda. O yüzden bu aslında birini motive edebilmek ya hiç o an motivasyonunuz olmaması, azıcık da kendinize dank etmesi için söylemeniz gerekiyor motivasyon sözlerini ya da çok motive hissetmeniz gerekiyor o an. O yüzden bu devamlı sizin bana söylediğinizde oturup çekebileceğim bir şey değil. Şu an böyle paylaşmak istedim. Ee, daha belki bu videoların devamı gelir. Hatta bence çok güzel olur. Ama şunu söylemek istiyorum. Bunu hatta Instagram story'imde paylaşayım. Bana o zaman sizi demotive eden şeyleri veya motivasyon hakkında bilmek istediğiniz, daha sormak istediğiniz bir şey varsa bunu story'imde şey yapayım, sabitleyeyim. Oraya soruları yazın. Bir sonraki motivasyon videosunda o soruları cevaplarız belki. Çünkü ben şu an aklıma gelenleri söyledim ama belki de bambaşka konulardan demotive olabilen insanlar vardır. Onlarla konuşmak çok isterim ve özellikle dediğim gibi ben bu YouTube'u Okumaya biraz üşenenler, zaman olmayanlar için açtım. Hani herhangi bir abone veya bir şey amacı güt, gütmediği için aynen bu YouTube'da nasıl yorum varsa siz bana D M'den yazabilirsiniz. D M'den rahatlıkla konuşabiliriz. Bunlar genel videolar oluyor. Ben sonrasında insan ilişkisini seven bir insanım. Oturup video çekmekten ziyade karşılıklı konuşmayı daha çok seviyorum. O yüzden bana gelip bir gün inanın şuna şaşırmam. Bana gelin hiç tanışmayalım. D M'den yazın ki Elif bugün böyle böyle bir şey yaşadım ve ben kötüyüm. Tamam, nasılsın? İşte ben de şöyleyim, şunları yaşıyorum vesaire konuşalım sizinle. Ben insan ilişkisine bayılan bir insanım. O yüzden yazmaktan çekinmeyin. Dediğim gibi YouTube ve Instagram benim için sadece birer araç. O aracı kullanıp ben sizlerle yakın olmak istiyorum. Sizlerle sohbet edebilmek istiyorum ve birilerinin hayatına dokunmak istiyorum. Çünkü ben e, motivasyonumu hiç bulamazken, hiç öyle bir şey, hiç özgüven, motivasyon denen bir şey bende yokken e, iki insan diyeyim, daha fazlası var ama iki insan beni nasıl böyle buralarımdan tutup hadi uçabilirsin, <laughs> hadi dediyse benim aynı şeyi söylemem gerekiyor birilerine. Çünkü onlar onu yapmasaydı ben İstanbul'da, İstanbul evet sen büyüksün ben kesinlikle küçüğüm modunda küçük bir kız olacaktım. Şu ansa kanatları olan, hatta kanatları olmadan uçan çok güçlü bir kızım. Ve bunu da bir başkalarının beni silkelemesiyle meydana geldi. O yüzden ben de bunun için uğraşıyorum. Dediğim gibi ben kimim sizin hayatınızda? Beni ne kadar tanıyorsunuz bilmiyorum ama ben hep yanınızdayım. Bazen insanın buna çok ihtiyacı oluyor ve sadece bir sözle bazen bir insanın hayatı değişebiliyor. Keşke sizin için öyle sihirli bir sözüm olsa ve sizin hayatınızda harika olsa. Harikadan kastım bu arada herkes için harika farklı. Ben şu an harika hissediyorum. <laughs> Niye bilmiyorum, ağlayacağım galiba. Bu arada gerçekten bir anda duygulandım çünkü gerçekten bu yaptığım şeyi çok seviyorum ve bazen gerçekten benim söylediklerimle motive olan insanların yazdığını görüyorum. O kadar mutlu oluyorum ki hani Elif sen şunu söyledin ve ben bir iki haftadır bunu düşünüp böyle yaşıyorum dediğinde şu an bile ağlayabilirim. Çok mutlu oluyorum çünkü tam olarak yapmak istediğim şey bu gerçekten. Özellikle birebir daha önceden konuştuğumuz insanlar. Siz bana diyorsunuz ki Elif bana ilham verdin, bana beni böyle motive ettin diyorsunuz ya. Beni motive eden şeyler de tamamen sizin yazdığınız şeyler. Çok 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 teşekkür ederim. Çünkü bir şeyleri değiştirebildiğimi gördüğümde aşırı mutlu oluyorum. Ve inanın siz diyorsunuz ya benim hayatıma dokundunuz. Siz benim hayatıma çok daha fazla dokundunuz. Çok daha fazla dokunmaya devam ediyorsunuz. İşte bu şekilde bir arada her şey daha güzel. Instagram açıklamamda zaten birlikte güzel olan her şey. Demek istediğim şey birlikte güzel olabilecek her şeyi burada paylaşıyorum. Sizin de benimle paylaşmanızı istiyorum ve bu şekilde güzel, musmutlu bir hayat süreceğiz. Şimdi ben bunu kapattıktan sonra finallere çalışacağım. <laughs> Bu kadar mutlu bir videodan sonra keşke böyle olmasaydı ama ben çalışmaya gidiyorum. Herkese bol motivasyon, herkese bol çalışmalar. Umarım aşk hayatınız, iş hayatınız, ders hayatınız hepsi çok güzel olur. Ders hayatı değil, eğitim hayatınız çok güzel olur.
Umarım her birini gönlünüze sine sine yaparsınız. Ama şunu unutmayın. Hangisi olursa olsun bu bahsettiklerimden hepsi emek, sabır ve kabulleniş istiyor biraz. Aşk hayatınızın güzel olmasını istiyorsanız ve aşk hayatınızda motive kalabilmek istiyorsanız ilk önce konuşmanızı kuvvetlendirin. Karşı tarafın sizi anlamasını, siz de sizi anlamasını sağlayın. Siz de onu iyi anlamaya çalışın. Aynı şekilde emek verin, sabredin, güzelce hala eskilerde nasıl olan şeyler varsa yine öyle güzel ilişkiler yaşamaya çalışın. Evet, günümüz ilişkileri ne kadar kötü gözüküyor size biliyorum şu an. Bana da öyle gözüküyor. Umut var. <laughs> Bence umut vardır yani. O yüzden emek gösterin, sabır gösterin. Aşk hayatınız çok güzel olsun. Ders anlamında da, eğitim hayatınız için de çabalamaktan vazgeçmeyin. Eğitimin kölesi mi olacağız demeyin. Kölesi olmayın. Ona sadece istediğini verin. Çalışın. Bir iki gece çalışın. Ona o istediği şeyi verin. O notu verin. Sonrasında da kendinizi geliştirmeye bakın. Aynı şekilde hayatınızda böyle motivasyonlar, pembelikler, <laughs> siyahlıklar, grilikler, taptaze şeyler olsun. Çok güzel şeyler olsun. Ama şunu unutmayın. yüzde doksan dokuz sizin elinizde. Ben şu an belki sadece yüzde biri olarak sizi azıcık motive etmiş olabilirim. Ama yüzde doksan dokuz sizin. Bakın şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Kendimi motive... Bu arada çok güzel bir defter. Kendimi motive ettiğim şeyleri yazıyorum hatta. İlk sayfasında şu yazıyor. Okuyayım ben size hatta. Bu bence harika bir şey. Ben sadece bir kişiyim. Ancak yine de varım. Her şeyi yapamam. Yine de bir şeyler yapabilirim. Ve her şeyi yapamıyorum diye yapabileceğim şeyleri yapmayı reddetmeyeceğim. Aynen böyle. Her şey yapmak zorunda değiliz ama hepimiz bir şeyi çok iyi yapıyoruz. Buna eminim. Yapacak bir şeye, sevecek bir şeye, ümit edecek bir şeye sahip ol. Kendimi hatırlatmak istediğim şeyler sanırım bunlar. Bunu da çok seviyorum. Bir dakika okuyayım. Hayat gerçekten güzel. Belki sen şu an o güzel döneminde değilsin. İyi insanlar var. Gerçekten var. Belki sen şu an kötülerine denk geliyorsun. Emin ol, bitişler güzel. Çünkü ardında güzel başlangıçlar saklıyorlar. Belki sen daha başlangıcı yapmadın ya da yaşamadın. Belki de o başlangıca çok yakınsın. Bunu da çok seviyorum. Yorgunluğuna da, kırgınlığına da, acılarına da sıkıca sarıl. Başkası yapsın diye bekleme. Duysunlar diye bağırma. Görsünler diye kendini yorma. Seni iyileştirsinler diye bekleme. Sen kendini duy, sen kendini gör, sen kendini iyileştir. Çünkü yapabilirsin. Eğer kendinizi kötü hissettiğinizde bir şeyleri görmek istiyorsanız belki siz de bunun gibi bir şey yapabilirsiniz. Ne dersiniz? Bu benim gerçekten çok düştüğüm zamanlarda açıp kendine bunu hatırlat Elif dediğim defter. Hatta ben şunu da çok seviyorum. Günlük tarzı şeyler tutmayı çok seviyorum. Çok üzüldüğümde veya çok mutlu olduğumda yazıyorum. Mesela çok kötü bir şey yazıyorum ki bir gün atıyorum o insanı affetmek istersem okuyup bana neler hissettirdiğini görmek istiyorum. Ona göre o karar vermek istiyorum. Veya bir gün çok düştüğümde buraya yazmışım ne kadar güçlü olduğumu. Bir gün ne kadar güçlüymüşüm. Aynen o Elif mi olmak istiyorum? Evet. O zaman olacağım. Bu kadar. O yüzden kötü ve iyi şeyler yazmak da benim için böyle anlamlı. Sıkı sıkı hayata sarıl.